Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese selamlar, saygılar. Geçen göstermiştim. Görmüş olduğunuz üzere. Keklikler, bıldırcınlar gayet iyi. Kekliklerle bıldırcınlarla hala bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Dediğiniz üzere söylüyorum. Yani bıldırcınları öldürür, birlikte yaşamazlar dediğiniz için şu anda öyle bir problem yaşamadık. Yakın zamanda hemen göstereceğim. Yeni yerleri yapacağız. Yağmurlardan yapamıyoruz. Bugün çok hızlı hareket etmek zorundayım. Bizim bu grubu arkadaşlar buraya aldım. Geniş bir alan. Ha, orası da yıkılmış bak. Hemen hemen gördük. Hemen gördük. Hemen orayı. Şurayı. Çocuklar hemen yıkmışsınız ya. Hemen ya. Dur bakayım şöyle bir. Şöyle kıyıya sıfır yaparsak kaymaz. Heh. Arkadaşlar burası Hintlerin, bazı horozların, lakenverder ve mavici birkaç silver braken yarkaların olduğu bölümdeyiz. Bunları buraya attım. Burada kalacaklar. Şu anda hepsinin sağlık durumları iyi. Dediğim gibi aşılamalar, bit ilaçları hepsi yapıldı. Ama bunun üzerine gelecek bir hastalığa da arkadaşlar yapacak gerçekten hiçbir şey yok. Bundan sonra dua etmek kalıyor bize. Dur bakayım çocuğum. Unutmadan Unutmadan su takviyesini de yapalım. Gelmeyin gelmeyin, dışarı çıkmak yok. Allah cezanı vermesin ya senin. Su takviyelerini yapıyorum arkadaşlar. Acele ediyorum. Dur. Bir tane kaçtı mavici. Abi yordu beni. Evet. Burada arkadaşlar. Geçin bakalım. Bresse grubu. Arkadaşlar Bresse'ler bir iki bir iki yumurtaya gelmeye başladılar. Bu kümesimiz boş. Dolduracağız. Burada kim var? Bir tavuğumuz var arkadaşlar. Yatıyor. Burada kim var? Arkadaşlar G S G midir, Gold mudur bilmiyorum. Sizden yardım istiyorum. Sarı olanın cinsi nedir? Beyaz Silver. Why don't onu biliyorum ama diğerini bilmiyorum. Yazarsanız sevinirim. Bu kuzuları da buraya getirdik Mahmut'un çiftliğinden. Horoz bulup arkadaşlar eşleyeceğiz Wydot'ları.
Burada yine gurkumuz. Kızım durum nedir? İyi misin bir bakayım. Kırmışsın yumurta. Allah cezanı vermesin oğlum. Buradan hayır gelmez. Yumurta kırmış. Buradan hayır gelmez. Şöyle ileriye itelim. İnşallah bir şeyler olur. Buraya arkadaşlar idarelik görmüş olduğunuz üzere mavicileri koyduk. Yumurta var mı? Var. O yumurtayı da alalım. Arkadaşlar gök gürlüyor, acele ediyorum. Burada da beş var. Dostlar dediğim gibi çok güzel yumurta alıyoruz. Şükürler olsun. Harika gidiyor her şey. Beşleri de makinelere fullayacağız, dolduracağız. Yeni civciv çıkımlarını sizlerle paylaşırız zaten. Her şey yolunda burada da. Paşa burada. Güneş açtığına bakmayın. Arkadaşlar yağmur yağdı yağacak. Ben de hızlı bir şekilde kaçacağım zaten. Diğer tüm gruplar, dostlar, bakıyoruz hepsi gayet sağlıklılar ve her şey yolunda. Çıkın. Yağmur da çitelemeye başladı. Şimdi söyleyecek de çok bir şey yok dostlar. Artık bu videolar böyle olsun. Dedim ya, Mehmet Hoca da buraya yeni keklik yeri, iki tane bıldırcın. Buralarda arkadaşlar üç bölme kekliklerin yerleri. Geçen dediydim büyük ihtimal. Burayı da tamamlayacağız. Şu anda hava muhalefetinden dolayı buraya çıkım çok zor. Ondan dolayı dostlar böyle yarı kaldı. Şu anda da gök gürültüsü, hava patladı patlayacak. Gerçekten çok ama çok dostlar. Böyle yağış bir yağıyor, her tarafı sel alıyor. Şükürler olsun kümeslerde herhangi bir zayiatımız yok. Size Hasan Keçe kardeşimin yolladığı grubu göstermek istiyorum. Bunlar da arkadaşlarım yumurtaya düştüler. Şu an günlük bir tane yumurta almaya başladık. Bakalım. Burayı da çoğaltacağız hep birlikte dostlar.
Ama genel itibariyle baktığımızda arkadaşlar yumurta performansımız süs tavukları grubundan çok iyi değil. Ama beçlerden müthiş gidiyor. Her şey şu anda bizim için ufak tefek eksikler olsa da yolunda gidiyor. Allah'tan bir şey olmazsa dostlar haftaya suyu bağlatmış oluyoruz. Şu an elektrik işiyle ilgili de ondan da bilgi vereyim. Elektrik başvurularımızı yapıyoruz. Yani Aralık ayına kadar biraz o uzun sürüyormuş. Kısa zamanda da onu bu sene içerisinde inşallah bitirip bu bölgede suyumuz ve elektrik olduktan sonra da yeni güzel yerler yapıp ana kucaklarımızı, kuluçka makinelerimizi koyacağız arkadaşlar. Hiç sağla solla uğraşmayacağız. on numara bir şekilde kendi yerimizde hayvanlarımızı çıkartıp büyütüp ona göre de hayatımıza devam edeceğiz. Beçler ne kadar çok dışarıya çıkmak istese de maalesef buna böyle bir günde izin vermiyorum. Vallahi hızlı hızlı bir video çektik. Ondan sonra kekliklere de bir bakalım mı, bakmayalım mı? Bakmayalım arkadaşlar. Keklikler kalsın. Horozumuz hala Allah'a şükürler olsun ölmedi. Yemi suyu var, hasta. Hafta sonuna da zaten suyu harekete geçiriyoruz. Sizden sonra Serdar da burayı sağ olsun aslan kardeşim. Böyle harkını da açtı. İçeriye su girmesini engellemek adına. Burayı da çözdük. Orası burası arkadaşlar. Her taraf derken belli bir noktadan sonra her şey daha düzgün olacak. Sağ sol toplanacak hafta sonuna. Yol işimiz biraz uzuyor. Artık orayı da halledeceğiz inşallah. Allah büyüktür diyoruz. Destekleriniz için, yanımda olduğunuz için sonsuz teşekkür ederim. Tüm gurbette bulunan Avrupa'dan Asya'ya, Orta Doğu'ya arkadaşlar ya bir sürü ülkeden izleniyoruz. Herkesten binlerce defa Allah razı olsun. Beğenileriniz, yorumlarınız arkadaşlar, güzel dilekleriniz, destekleriniz, yardımlarınız benim için müthiş, acayip duygulandırıcı arkadaşlar hisler. Hepinizden binlerce defa ayrı ayrı üzerimde emeği geçen herkese Allah razı olsun diyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Videoları beğenmeyi unutmayın dostlar. Şu güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açarsanız da çok mutlu olurum. Herkese selamlar, saygılar. Allah'ın bereketi üzerinizde olsun. Öksüz! Aslan parçalarım buradalar. Bekliyorlar burayı. Gel bakalım, gel. Duman! Paşa! Lady! Gelin bakayım. Tamam mı canım? Aferin oğullarıma. Aferin benim canlarıma. Tamam. Atlamak yok. Atlamak yok. Görüşmek üzere dostlar.